Bugün tekrardan hesap incelemeyle beraberiz. Dün güzel bir GDMC hesabı incelemiştim. Bugün de çizimci hesabı inceledim ve demesine göre nadir çizimler varmış. Bakacağız şimdi. Yine hesap sahibinin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi böyle bir Lada var. Yine anime çizimli. Güzel, hoş bir drift arabası. Hızlı hızlı geçiyorum. Bakalım ne var. Ben de ilk defa inceliyorum size beraber, merak ediyorum. LED'li bir tabela yapmış buraya. Burada ne var? Aa, dediği kadar da varmış şimdi. <laughs> Demesine göre piyasada çok az varmış bu çizimlerden. Hesap nadirmiş. 3 boyutlu çizimler var. Güzel. Burada bunlar muhtemelen sipariş üzerine alınmış çizimler. Tofaş'ta etiket falan yani. Her niyeyse bir Car Parking 1'de bütün Tofaşlar böyle ya. Burada Icardi değil mi bu? Ha aynen. <laughs> Icardi'yi çizmiş ki güzel çizmiş. Vücut kısmı tam olmamış ama yüz ifadesini güzel yapmış. Bakıyoruz başka ne var? Biraz sakıncalı çizimler de var. Bu araba zaten Versailles'de bayağı tutulan bir araba. O yüzden geçiyorum. Burada neydi lan bu? Astrobot muydu? Böyle güzel bir 3 boyutlu robot resmi var. Burada da bir anime çizimi var. Güzel. İki tane farklı anime çizimi var burada. Geliyoruz. Burada ne var? Hayda hayda hayda. Siz görmeyin bunu. Burada da bir tane o güzel güzel lan, güzel çizim dediği kadar varmış ha. Burada da Japon bir çizim var. Muhtemelen ünlü kişi bu. Saçlar nasıl yapıyorsunuz ya? Burada da yine başka bir çizim. Aa bak bu da güzelmiş. Lan bir tane birisi de ben çizsin bu şekilde. <laughs> Vallahi çok güzelmiş. Fotoğraf gibi çiziyorlar. Bu Car Parkçılar artık çıldırdı iyice. Burada da bir motor var. Ama bu kaputu sökmüş gibi göstermiş. Mesela buradaki motor var ya, ha bu alttaki de onun parçaları gibi. Yine çizim yok, ben buna çizim beklerdim. Ama güzel, bu daha güzel. Burada da şöyle bir çizim var. Maske takmış. Tam korku filmi. Aa lan baya güzel. İlk defa gördüğüm çizimler, yalan söylüyorum. Hepsi değil ama ilk defa gördüğüm çizimler de var. Bu da Mustang yapmış ha. Mustang'in bir tık body kitli mi modifiyeli halini yapmış. Bilmiyorum böyle bir kasası var mı ama. Burada da minibüste yine anime. Pembe olmasından anlamalıyım zaten. Artık anime çizimleri tatmin etmiyor. Bak bize şu çizimler yazdım. Görüyor musun? Bak bak. Oo abi baya güzel. Lan böyle çizim yapabilmeyi çok isterdim var ya. Yani hesabın ne yaparsan yap nadir. Ha bak şunları sevmiyorum işte. Artık bunlar modası geçti. Herkeste var neredeyse bunlar. Burada da yine bir anime çizimi var. Bu Car Park'ta anime çizimleri eskiden çok değerliydi. Çok herkes isterdi bu anime çizimi ama artık şimdi neredeyse herkes çizebildiği için bize şöyle çizimler lazım mesela. <laughs> İlk defa gördüğüm çizimler ve çok hoş. Bunları ilk defa görmedim. Sadece şunu ilk defa gördüm. Şu çizimini gördüm. Bu kaputtakini neredeyse herkes çizebilir. Burada da yine bir anime dizisinden bir karakter olsa gerek. Güzel ya. Öyle bir resim çiziyorlar ki o anı yaşıyorsun. Burada da ben bunu bir yerden tanıyorum ya. İzlemiş miydim acaba? Yok, hayatımın hiç anime izlemedim. Ama nereden tanıyorum bilmiyorum. Car Park'ten tanıyorum. Nereden tanıyacağım? Bunları geçiyorum. Klasikleri geçiyorum. Burada bir Vos Vos var. Burada boyanmamış. Bundan görmüştüm. Hesaptaki nadir çizimler var ama o kadar da nadir değilmiş hesap. World'de bunlardan dolu diyebiliyorum. Uzun zamandır girmiyorum ama. Hayda hayda. Bunu yine siz görmeyin. Joker'i görmüştüm. Bunu bir hesapta daha görmüştüm herhalde. Çok sevmiştim. Aynı şekilde yine sevmeye devam ediyorum. Bayağı güzel. Daha adam bildiği fotoğraf yapıştırmış. Aa, oha ne diyorsun? Lan En sevdiğim çizimli araba budur. Net karar verdim. En iyi araba bu şu hesapta. İlk defa gördüm ve çok hoşuma gitti. Al vitrine sakla. Honor olsun. Artık bak demin çizimi gördüm ya. Şu anda motor çizimi hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Bundan benim de vardı. Ama bunun renklendirilmiş hali vardı bende. Yine bir anime çizimi. Gamer animesi. Güzel güzel. Burada ne var? Ne bu? Yine bir ünlü bir karakterdir. Burada da değişik bir anime. Bak, aa bak bu tam çizgi film. Tam televizyonda yayınlanmalı. Yani şunu koy. Abi artık bunlar kendilerini iyice açtılar artık. Bu çizim sektöründe var ya. Ronaldo bu lan. Ronaldo'nun beni var mıydı? Ronaldo'ya benzemiyor ya. Ronaldo yapmış ama başka birine hiç yabancı da gelmiyor biliyor musun? Bunda ne var? Bu ne lan? Dağ mı o? Bilmiyorum. Çözemedim. Doktor Dre. Bu şey DJ sanırım değil mi? Evet. Güzel güzel. Hiç Türk karakter yok mu ya böyle? Oo oğlum bu ne lan? Çok değişik. Aynısını ha burada da var. Bak bu 3 boyutlu çizimler var ya harbi artık çılgınlık. Bu animeler artık klasikleşti ama bu 3 boyutlu çizimler harbi değişik. Bak bunlara farklı, hem buna krom uygulamışlar. Bak önüne bakarak görebilirsiniz. Krom uygulamışlar ve bunu çizimde yapmışlar. Bak çizimde kromdu. Farklı bir çizim anlayışı ama çok iyi. Bak böyle kapanıyor falan. Çok değişik şeyler var ya. Burada da bir karakter güzelmiş lan. Kedi adam. Güzel güzel. Bak bu tarz tasarımları seviyorum. Harbiden güzel. Burada da Mortal Kombat. Bu şekilde karakter bunu trans'te çizmişlerdi. Bu arkadaşımız iki yönlü çizmiş. Bak hem sarı hem mavi. Bunda ne var? Bunda da aynı şekilde hacker şeyini biraz daha krom yapmış. Değişik bir görünüm sağlamış. Bunda da değişik bir anime. Anime artık sıktı ya. Aa ama bak bunlar sıkmadı. Bunlar güzelmiş. Tasarımı hoş. Anime karakteri de güzel tasarımı varmış ha. Bunda ne var? Allah. Bunu yine siz görmeyin de yani 3 boyutlu çizilmiş hali. Siz öyle diyeyim anlayın. Ama bunu görebilirsiniz. Ya bu anime, öbürü gerçekçi. Bu abi her ayrısını da yapıyorsunuz ya. Lan ben bunu arıyordum. Ben bunu çok aradım bu çizimi ama bulamamıştım. Spro'ya çizmişlerdi bunu. Bunu bilmeyenler şu Smokey Nagata ismini yazarak öğrensinler. Çok deli dehşet bir adam. Çizimi de zordur. Yine bir Mortal Kombat askeri. Bu sefer daha detaylı çizmiş. Burada ne var? Star Wars'un askerini çizmiş. Lan öyle de güzel çiziyorlar ki ya. İnsanın çizim yapası geliyor. Burada da güzel bir süper kahraman. Ne olduğunu bilmesem de. The King of Fighters. Bir dizi herhalde. Ya da film. Onun karakteri. Bunlar artık sıktı. Ne olduğunu anladınız siz. Burada da yine değişik bir, şu tarafa biraz sansür koyayım da, şu alt tarafa sansür koyayım da çünkü bir tık açık gibi. YouTube'dan boş yere ihlal yemeyelim. Ama çizimi fena değil. Güzel. Abi Car Parking var ya, kanal kapattırır. Burada da bu şekilde Cadılar Bayramı. Oo oğlum çok iyi lan. Vallahi çok güzel çizim. Lan bu 3 boyutlu nasıl yapıyorsunuz? Lan hiç mi bir çizgi olmaz, bir şey olmaz? Burayı gizlemişler. Dur bir açıp bakacağım. Siz belki göremeyebilirsiniz ama bir açıp bakacağım. Tamam bu tarafı gördüm. Diğer de ama aynı. Evet. Neyse siz görmeyin. Sakıncalı bir şey. Burada da değişik bir anime çizimi. Ha, tatlış, güzel. Burada ne var? Aa, neydi? Patrick miydi bu adamın adı? Sigma. Yine bir anime karakterleri bitmiyor artık şu Richard Trull'daki şey lan. Bunu yabancı yere satmış herhalde. Ya da onlar yapmış, bilmiyorum. Çok benzememiş ama iyi. Evet, burada bir kapanmış çizim daha var. Hemen buna da bakayım. Siz yine sakıncalıysa göremeyebilirsiniz. Ama sakıncalı gibi duruyor. Aa yok lan, sakıncalı. Lan bu yayıncı değil miydi? İyi yayıncı değil ama ben diyeyim. Twitch'te yayıncı bu ama geçmişi karanlık diye duydum. Ama güzel çizmiş. Bunda ne var? Aa, kurt.
Kurt güzeldi. Kurt güzeldi. Güzel de çizmiş. Bunda da bir anime karakteri yine. Tamam. Bu kim? Bunu da görmüştüm ya bir hesapta. Bu da bir ünlü herhalde. İnsan artık bunlara para verip kendi portresini çizdiriyor arkadaşlar. O derece. Bak bu tam benzememiş ama burada da değişik bir anime çizimi. Güzel. Bu kim? Aa, bizim kral. Adını unuttum ama Ken Block ha. Burada yine süper kahraman 3 boyutlu çizim. Aa, bak çok iyi. Bunun normal anime çizimini yapmışlardı. Bu sefer 3 boyutlu çizmişler. Burada kim var? Bu da yabancı gelmiyor ama tanımıyorum. <laughs> Bu ne lan, ne olmuş buna? Joker. Ha bak bu da çizgi film Joker. Az önceki gerçek Joker'di, bu sefer de çizgi film. Bunda ne var? Ha, ne güzel çizmiş animeyi. Burayı yine kapatmış ama bir şey var mı acaba? Bu sürpriz kutu gibi hesap. Ha yok, bir şey yokmuş burada. Tamam, anime çizimi geç. Anime ile gerçekçilik karışık. Bu ne? Bu kim lan? Güzel çizmiş. Piercingini bile yapmış lan. Aa güzel. Pek hayırlı birine benzemiyor ama iyidir. <laughs> Çizim çok iyi. Yine ufak bir yere sansür koyacağım. Belli oluyor çünkü. Abi değişik ya. Lan car parking kanal kapanacak. Çizimler çok hoş ama çok detaylı. O iyi değil. Yine bu aynı. Bak bunlar masum şeyler işte. Bu da masumcuk. Bu aynı kişi. Instagram hesabı bu ünlü herhalde. Yine bir anime. Allah Allah. Bu kim? Bu da bir şarkıcı herhalde. Tanımıyorum ama güzel tarzı varmış. Bu da çizgi roman karakteri mi? Adam sağ olsun ki sansürlemiş yani. Ha çok sakıncalı değil aslında ama GTA Vice yönlerden alıştığı bir görüntü ama YouTube politikası gereği belli olmaz. İşimizi garantiye alalım. Yine burada da bir anime. Bunda ne var? Aa hayda. Buna bir şey yapmamış mı? Ha yap. Yani arkadaşlar kusura bakmayın çok sansür koydum ama yani koymam gerekiyor. Bak burada da Shrek. Aa ilk defa bu çizimi gördüm. Öyle bir Shrek ama Shrek estetik yaptırmış sanki. Güzel. Ne bir araba kapanmış, hemen göstereceğim. Tamam bu da aynısının bir tık daha incesi. Yani sakıncalı. Bu ne lan? Oo maskesi güzelmiş. Burada da yine bir anime dizisinden bir karakter. Burada ne var? Oo yeşil maske. Lan çok gerçekçi fotoğrafı koymuş gibi lan, bu üç boyut çizimler var ya. Bunlar iyice kendilerini açtı. Yine aynı karakterin, aynı karakter değil bu, başka. Tamam. Hayda hayda hayda. Çok sansür koyacağım. İnşallah sansür koymayı unutmam. Bak bunda da sansürlü yer var. Ha bak bu sakıncalı değil. Abi çok sansür koyduk ya. İnşallah unutmam. Birisini unutsam muhtemelen kanal GG. Bilginiz olsun. Last of Us'taki o kız. Buna bir şey tatlı bir anime karakteri. Hesap bitiyor yavaş yavaş. Bunda da aa bak motor güzelmiş. Gerçekçi motor çizmiş. Artık motor çizimleri umurumda değil. Ben göreceğimi gördüm. Bu kim lan? Yabancı gelmiyor yine ama yine tanımıyorum. Her zaman olduğu gibi. Aa çok iyi. Bak bu tarz animeler çizmişler arkadaşlar. Ne gerek var öbürlerine? Aa bu da çok iyi. Tam wallpaper şeyi. Burada yine güzel bir anime karakteri. Çok anime var hesapta. Aa testere kafa. Bunun filmi vardı lan. Filmi mi çizgi film mi? Böyle herkesi kesiyordu. Çok iyi çizimler de var. Bayağı sevdiğim çizimler de var. Oğlum kanalı kapattıracağız yemin ediyorum. Bu ne lan? Oyun karakteri mi bu? Abi bundan güzel yapmış ya. 3 boyut çizimciler var ya. Valla bu video biraz riskli. Kanal kapanmasa iyi. Valla çok sakıncalı şeyler var. Güzel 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 çizimler de var. Yok değil. Hulk çizmiş bak. 3 boyutlu ve ışık efektiyle birlikte. Burada Joker tamam, bunu videonun başında görmüştük. Yine Allah Allah. Abi ne meraklısınız ya görmeye. Yine hayırlı bir anime değil bu da. Az çok belli oluyor zaten. Bu da hayırlı değil. Ama çok sakıncası yok bunun. İlerliyoruz. Aynı animenin sarısı. Yine bu anime.
Bir anime daha bekliyorum. Dur yine bunu kapatmış. Yine ben bir bakayım da. Sakıncası yoksa gösteririm. Oo, hem de ne sakınca var. Hem de ne sakınca var. Sakın bakmayın. Yine Mario bunu Verse'den görmüştüm ama bunu kendisi çizmiş herhalde. Bunda ne var? Bunda da bir çizim var. Ya tamam. Çok iyi çizimler var. Yalan söylemeyeceğim. Bayağı hoş çizimler var ama görmemeniz gereken şey YouTube politikası gereği. Öyle çok sakıncalı şeyler tabii ki vardı hesapta ama yani bir şey demeyeceğim. Yorum yok. Hesap sahibi linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz.